Hiç düşündünüz mü? Her gün elinizde tuttuğunuz telefon, tabletler, masanızdaki bilgisayarlar aslında dünyanın öbür ucundaki insanlarla bile iletişim kurmanıza sağlayabiliyor. Evet, hatta dünyanın dışına bile çıkabiliriz. Kocaman uzay gemilerinde dünyamızın yörüngesinde uzay ile ilgili araştırma yapan astronotlarla bile bu bilgisayar dediğimiz küçücük kutucuklarla iletişim kuruyoruz. Peki bu iletişimin bizim açımızdan hayatımızdaki yeri nasıldır? Olumlu yanları neler? Olumsuz yanları neler? Gelin size bunları bir anlatayım. Bir örnekle başlayalım. Diyelim ki elinizdeki tabletinizle en sevdiğiniz oyunu oynuyorsunuz ve aniden bildirim ekranına bu oyunu oynamaya devam etmek için oyuna para yatırmalısınız diye bir bildirim geldi. Bu mesajın altında parayı yatırmanız için sizden tıklamanızı istedikleri parlayan masmavi bir link var. Bir düşünün. Ne yaparsınız? Eğer linki tıklamayı düşündüyseniz gelin size neden linke tıklamamanız gerektiğini bir anlatayım. Kullandığınız tablet, telefon veya bilgisayarlar içerisinde sizin yaşadığınız yeri, en sevdiğiniz fotoğraflarınızı ve hatta kart bilgileri gibi bazı bilgileri içermektedir. İnternet dünyasında işte bu saymış olduğum, hatta daha fazla bilgilerinizi bile ele geçirmek isteyen pek çok kötü insan vardır. İşte bu insanlar sizinle iletişime geçerek bu bilgilerinizi ele geçirmek isterler. Bu kötü amaçlı iletişim yönteminin bilişim teknolojilerindeki adı phishing, yani balıklamadır. Tıpkı balık tutmak isteyen bir balıkçının oltasına yemi koyup oltasını suya sallaması gibi size gelen o bildirim de sizin bilgilerinizi iletişim yoluyla ele geçirmek isteyen canavar bir balıkçının yemiydi. Siz parlak öğrencilere verebileceğim en iyi tavsiye, tanımadığınız yerlerden gelen bildirim, mesaj, arama, mail, ne olursa olsun büyüklerinize danışıp bunların güvenli olup olmadığını teyit etmeden o linklere tıklamayın. İnternetteki iletişimlerinizde güvenli olmanız dileğiyle. Evet, sizlere tavsiyeler vermek adına önce iletişimin olumsuz yanlarından bahsettim. Gelin şimdi bir de olumlu yanlarına bakalım. Çok sevdiğiniz yakınlarınızdan sizden çok uzakta olanları düşünün. Belki yurt dışındaki bir akrabanız, belki şehir dışındaki bir kuzeniniz, belki dünyanın öbür ucundaki abiniz, ablanız. Konu kim olursa olsun sevdiklerinizi görebilmeniz bir görüntülü arama ile mümkün.
Is it really you? Anna.
Hatta birçoğunu bir arada görebilmek bile mümkün. Malum günümüzde pandeminin etkisiyle sağlıklı kalabilmek adına evde kalıp bu cihazları daha fazla kullanmaya başladık.
Are those your grades?
Yep. I don't think that I deserved an F. Do you?
You can't do that.
Already done.
Okulumuza, öğretmenlerimize, sınıf ortamımıza bu cihazlar sayesinde erişebilir olduk. Derslerimizi daha iyi anlayabilmek için doğruluğundan emin olduğumuz güvenli makalelerden dersimizde bize yardımcı olması için yardım alabiliyoruz. Ders amaçlı açılmış forumlarda sizinle aynı problemi, aynı soruyu çözmek isteyen sizinle yaşıt arkadaşlarınızla iletişime geçerek bu sorunlara ortak çözümler üretebilirsiniz.
Oh, that's... Thank you.
Sosyalleşmek adına birine güvenme konusunda biraz dikkatli olduğunuz sürece online oyunlarda insanlarla tanışıp onlarla oyun oynayarak arkadaş edinebilme olasılığınız da var. Ancak bu iletişim durumlarından hepsi internette siz dikkatli olduğunuz sürece daha kullanılabilir ve olumlu bir hale gelir. Yani olumsuz yanlarından da kaçınmak biz dikkat ettiğimiz sürece yine bizim elimizde. İnterneti güvenli ve etik kurallara daha uygun bir şekilde kullanarak iletişimlerimizi daha olumlu ve sağlıklı kılabiliriz. Bu videoda siz geleceğin teknoloji bilgelerine sanal ortamdaki iletişimin olumlu ve olumsuz yanlarına kısaca değinmeye çalıştım. Unutmayın ki internet biz güvenli kullandığımızda daha olumlu ve faydalı bir atmosfere dönüşür. Bu atmosferi yaratmak siz geleceğin parlak bilgelerinin elinde. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.
さよなら。